Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün ekmek mayasıyla şarap yapımını anlatacağım. Nelere dikkat edeceğimizi, nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ee, olmaz diyen arkadaşlara neden olabileceğini anlatacağım. Ekmek mayasıyla olmaz diyen arkadaşlara direkt şunu söyleyebilirim. Ekmek mayasıyla çok güzel şarap yapılır, çok da güzel sonuç alınabilir. Ee, ve hemen en başta ekmek mayasıyla şarap yapımında çok güzel bir yorum yapan arkadaşımız vardı. E, Fransız şarabı mı bekliyorsunuz diye sormuştu. Yani benim e, önceki videolarımda anlatıp da defalarca anlatıp da e, kavratamadığım, bir türlü izah edemediğim konuyu tek bir yorumla izah etmiş. Fransız şarabı beklemeyeceğiz arkadaşlar. E, ama çok güzel bir sonuç alacağımızı söyleyebilirim. Tabii dikkat edilmesi gereken hususlar var. Önceki videolarımda yani e, mandalina şarabı yapmıştık, e, sake yapmıştık e, vesaire. Bu tarz e, şaraplarda ekmek şarabı kullanmıştık. Orada da anlatmak istediğim şuydu: kolay bulunabilir, etraftan e, bulabileceğimiz ve uygun, yani ucuz yollu bulabileceğimiz e, malzemelerle nasıl şarap yapılacağını anlatmıştım. Güzel sonuçlar aldık. Geri dönüş yapan arkadaşlarımız, olumlu yönde dönüş yapan arkadaşlarımız vardı. Olmaz diyen arkadaşlarımız vardı. Ekmek mayasıyla şarap e, olmaz deyip hatta hakaret eden arkadaşlarımız vardı. Ben izah etmeye çalıştım saygımı yitirmeden. Fakat e, yine de izah edemedim. Demek ki e, saldırmaya devam ettiler. Onları boş veriyoruz. Ben hiç takılmıyorum onlara. Şimdi e, bunu yapacağız. Ekmek mayasının e, avantaj ve dezavantajlarını anlatayım. Ekmek mayası en başta çok kolay bulunabilir. Fiyatı uygun. Yani bir şarap mayası ya da şampanya mayasına göre en az otuz kat ucuz. Yani bir liraya aldığınız e, ekmek mayasını şarap mayası olarak almak istediğinizde en az otuz lira para vermek zorundayız. Tabii bu bugünkü şartlar için konuşuyorum. E, bu yüzden elbette ki şarap kalitesini, yani şampanya kalitesinde bir şey beklemeyeceğiz. İşte o da dezavantajında. E, dediğim gibi ilk avantajı kolay bulunabilir olması, sıcaklığa dayanı, dayanabiliyor olması. Yani otuz beş derecelere kadar e, kullanabiliyoruz. E, Adana'dan bir e, arkadaşımız e, yorumlarda soru sormuştu. Kullanabilirsin demiştim. otuz beş dereceye kadar dayanabiliyor. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan kullanabiliyoruz. Yani yüksek sıcaklıklarda e, şarap yapabiliyoruz ki biliyorsunuz fermentasyonda sıcaklık çok önemli. E, sıcaklık ikinci bir etkendi. E, kolay bulunabiliyor demiştik. E, dezavantajlarında şunu söyleyebilirim. Ha, bu arada tabii e, alkol oranı. Alkol oranı yüzde on üçe kadar oluyor. yüzde on üçte ekmek mayası için güzel bir rakam. E, normalde bir üzüm şarabından alabileceğiniz e, Normal şartlarda işte on, on bir, en fazla on ikidir. Ee, yani özel şaraplar vardı böyle on üç on beş alabileceğiniz şaraplar, e, yani görebileceğiniz e, alkol oranları, onlar özel üretimdir. Özel e, seri e, üzümlerdir. Ama normal şartlarda maksimum alabileceğiniz e, on on birdir. Özellikle ticari şaraplarda görmüşsünüzdür. on bir on ikilerde gezdiğini göreceksiniz ki onlar normal e, üzümlerden yapılıyor. E, bunlar avantajları. Dezavantajlarını nasıl söyleyebilirim? Dezavantajları şarap yaptıktan hemen sonra, yani fermentasyon bitiminden sonra tadına baktığınızda bir baskın maya tadı ve kokusu alabilirsiniz. Hepsinde olmuyor. Açıkçası neden olmadığını halen çözebilmiş değilim. Bazısında çok e, yüksek oluyor. Bazısında da çok düşük oluyor ya da hiç olmuyor. Fark edemediğimiz de oluyor ama bunu çözebilmiş değilim. Fakat önlemi var. Diyelim ki ekmek mayasıyla bir e, şarap yaptınız. Sake yaptınız, mandalina şarabı yaptınız, Hindistan cevizi şarabı yaptınız ya da meyve şarabı yaptınız. Hiç fark etmez. Hepsini de yapabilirsiniz. E, alabileceğiniz dediğim gibi en fazla yüzde on üç alkol. Fakat bir maya tadı aldınız. Yani bu da e, hoşunuza gitmedi. Sonuçta ekmek mayasıyla e, şarap yapıyoruz arkadaşlar. Ve doğal olarak bir e, ekmekteki tadı alacağız. Yani daha doğrusu ekmek mayası tadını e, hissedeceğiz. Hissedebiliriz ki gayet normal. Fakat bunu önlemenin yolu, yolu. En başta maya atmazdan hemen önce şıramıza meyve şarabı ya da yani meyve şırası ya da e, yaptığımız işte sake gibi ya da başka tür e, şıra hazırladık. Şıramızın içine en başta bir miktar yoğurt suyu. Ne kadar? iki yemek kaşığı ya da üç yemek kaşığı kadar. Yani ya da işte yarım çay bardağı kadar yoğurt suyu ekleyeceğiz. Ve ardından e, işte biraz karıştırıp üstüne mayamızı atacağız. Mayaya attık. Fermentasyonumuz başladı. E, fermentasyon bitiminde bu maya tadı ve kokusunu hissettik. Halen hissediyoruz. Ciddi anlamda yoğurt suyu azaltacaktır fakat halen hissediyorsak daha yöntemi var. Şunu yapacağız. Dipte, şişelerin dibinde e, aktarma yaptıktan sonra ne kadar dikkat etseniz de şişelerin dibinde birkaç gün sonra beklediğinizde bir tortu göreceksiniz. İşte bu tortu oradaki mayadır ve onu atmamız lazım. Tortuyu ayırıp berrak kısmı başka şişeye alacağız ve yine bekleyeceğiz. Bu arada eğer buzdolabında bekletirseniz, yani normal e, artı dört ila on derece arasındaki e, normal sıcaklıkta bekletirseniz daha hızlı çökme yapacaktır. Ve e, yine aktarma yaptığınızda tortuyu, yani en fazla üç kez yaptığınızda aslında yeterli oluyor. Ve artık bu tadı almayacaksınız. Elinizde gayet e, Lezzetli bir şarap olacak. Bunu deneyin ve sonucunu göreceksiniz. Dediğim gibi e, olacak. Bu arada e, şeyden bahsetmeyi unuttum. Ekmek mayasının e, avantajlarından biri hızlı başlaması. Yani e, diğer mayalarda en az sekiz saat sonra, dokuz saat sonra başlar iken e, ekmek mayasında iki üç saat içinde e, fermentasyonumuz başlar ve e, tabi bulunduğu ortam sıcaklığına göre daha uzun sürebilir, daha kısa sürebilir ama yani şarap biraz sabır işi. Sa- e, şarap zevk işi. O yüzden şarapta acele etmeyeceğiz. Yaptık e, şarabımızı, bekleyeceğiz. Ne kadar sürüyorsa o kadar. Kabarcık atma e, bitecek. Artık hava kilidinde e, daha önceki videolarımda yine bahsetmiştim. Hava kilidindeki kabarcık atma bitecek. Eğer e, normal hava kilidi kullanıyorsanız seviye eşitlendiğinde fermentasyon bitmiştir. Ya da e, işte su koyduğumuz şişeler vardı, hortumla veriyorduk. Eğer orada işte kabarcık atma bitti, baktığımız eğer iki dakikayı geçiyorsa zaten e, kabarcık atma, fermentasyon bitmek üzeredir. Ve iki dakikadan sonra artık atmıyorsa fermentasyon bitmiştir. Sadece süre olarak hani genelde on beş gün diyoruz. Normal şartlarda yedi sekiz günde, en fazla on günde fermentasyon biter. Bazı durumlarda uzun sürebilir. Ee, ama dediğimiz gibi sabır işi, sabredeceğiz. Bitene kadar bekleyin. Eğer erken alırsanız şişede gazlanma yapar. Ee, şişeye aktardığınızda ve farklı bir sonuç olur. Tadı hoş olmaz çünkü şekeri tamamen bitirmemiş olabilir. Şekeri bitirmez ise şarabımızda tatlı, yani şekerli bir tat e, oluşacaktır ki eğer hoşlanıyorsanız zaten sorun yok ama normal şartlarda şaraplarda şeker, e, yani tatlı, şekerli bir tat olmaması gerekir. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Daha önceki e, maya geri kazanım videomu izlediyseniz orada aktarmıştım. Daha ayrıntılı anlatmıştık mayalarda. Şimdi neden olur? Ekmek mayasına neden yapabiliriz? Ekmek mayası, bira, şarap ve şampanya mayası olan Saccharomyces Cerevisiae ailesindendir, türündendir ve aynı aileden olduğu için fermentasyona uygundur. Ve eğer e, sağlık açısından soracak olursanız gastrik ya da alerjik bir durumunuz yok ise, bir rahatsızlığınız yoksa herhangi bir e, kaygıya kapılmadan gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. E, en çok gelen sorulardan birisi buydu bana ve yine en çok gelen sorulardan birisi burada metil alkol oluşur mu diye sorulmuştu bana. Metil alkol Oluşmaz arkadaşlar, mümkün değil. Metil alkol her içkide aslında vardır. Çok düşük miktarda. İnsana, e, sağ, insan sağlığına zarar vermeyecek miktarda vardır ve ihmal edilebilir değer. Fakat e, oluşan alkol etil alkoldür. Metil alkol özel yöntemlerle, distilasyon yöntemiyle e, alınabilir ve altmış dört santigrat derece ısıtıldıktan sonra buharlaşma ve yoğuşturma, yani buna distilasyon deniyor, o şekilde elde edilir. Etil alkol ise yetmiş sekiz derecede elde edilir. Saf etil alkol için konuşuyorum. Fakat işte şarabınızda, biranızda işte yüzde beş, yüzde dokuz, yüzde on vesaire e, belirlenen ibare e, alkol sizin bütün hacmen olan e, hacim içindeki alkolü kastediyor ve onu distilasyon yoluyla alırsanız o miktarda alkol elde edersiniz. O yüzden metil alkol olmaz. İçinizi ferah tutun. Hiçbir sakınca olmaz. Dediğim gibi gastrik ya da alerjik bir durumunuz yoksa mayaya karşı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, faydalı olmuştur. Ekmek mayasıyla e, şarap yapılabileceğini burada anlatmaya çalıştım ve ekmek maya, şey, mayaların hangisine bakarsanız, bakın burada farklı çeşit mayalar var. Bunların hangisine bakacak olursanız arkasında Saccharomyces Cerevisiae ibaresini görürsünüz ve bu tür, bu maya türü fermentasyonda kullanılır ve alkol üretir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.